Sorununuz nedir?
Efendim, lütfen bize yardım edin. Çözmemiz gereken bir dava var. Torununuz Bay Viplav'ın yardımına ihtiyacımız var. Kendisi fakir bir dulun davasını kazanmasına yardım etmişti.
Tamam, çözeriz sorununuzu. Kapımıza geleni geri çevirmemek bizde adettendir. Size yardım edeceğim, merak etmeyin. Endişelenmenize hiç gerek yok. Viplav'la konuşacağım. Burada bekleyin siz. Viplav! Neredesin Viplav? Viplav!
Baba, Viplav şu anda evde değil. Önemli bir şey miydi?
Viplav neler karıştırıyor? Amacı ne bunun? Hiçbir şeyi anlamıyorum. Büyük bir avukat olsun diye yurt dışına göndermek için çalışıyorum. O gidip dulların davasına bakıyor. Evin dışında bir sürü insan birikmiş. Kapımıza dayanmışlar. Bir görsen mahalledeki tüm açgözlüler kapımızda yardım dileniyorlar. Viplav'ımızın sadece fakirlerin davalarına baktığını düşünüyorlar. Ben onun yüksek yerlere gelmesini istiyorum. Böyle yüksek pozisyonlar ancak parayla elde edilir. Ama onun umurunda bile değil. Öneminin farkında değil. Başımıza sosyal hizmetler görevlisi kesildi.
Sen de senin için geldi sanıyorsun. Seni her seferinde şaşırtıyor. Merhaba Bayan Tanya. Ee, ben bavulları arabaya koyayım.
Beni neden buraya çağırdın ki Tanya, anlamıyorum. Bize nasıl davrandıklarını görmedin mi sen? Özellikle de şu ukala kız. Sürekli kusurlarımdan bahsediyor. Benimle saçma sapan konuşuyor. Neden bu kadar geç kaldın? Neredeydin sen söyle.
Teşekkür ederim. Hatırımı sorduğun için.
Şimdi hal hatır sormanın zamanı değil, tamam mı?
Bak bana, bana beş dakika ver.
Tanya dur, beklemeyeceğim bak, gidiyorum.
Bir yere gitmeyeceğini biliyorum.
İnanamıyorum. Ben neden Banaras'a geldim ki? Sanki başka sorunum yokmuş gibi. Bir de bu çıktı işte. Saçmalık. Harika.
Viplav.
Merhaba.
Lakshmi, polisi getireceğini söylemiştin. Polis nerede?
E, teyze, polisler birazdan gelecek değil mi?
Ben de avukatım. Viplav'la birlikte çalışıyorum. Lütfen korkmayın. Polisle konuştum bile. Birazdan burada olurlar.
Hanımefendi, kesin gelecekler mi?
Dhaani, güven bana.
Yaşlı kadın baksana. Acıktın mı? Bundan yer misin? Sadece su içiyor.
Bırak onu dostum. Köpekler yesin.
Doğru dedin.
Hey!
<laughs>
Büyüklerle nasıl konuşulur bilmiyor musunuz? Anne babanızla da böyle mi konuşuyorsunuz siz? Utanmıyor musunuz?
Önemli değil kızım.
Lütfen. Siz oturun. Viplav! Viplav!
Ne oldu? Ha? Neden burada toplandınız? Burası yetimhane mi? Babam size yardım eli uzatmış olabilir. Ailenin geri kalanı da yardım edecek değil, değil mi? Sanki başka işimiz yok. Neyse, Viplav evde değil. Gidin. Bir daha sakın burada toplanmayın. Anlaşıldı mı? Hadi. Hadi gidin. Sen de boşuna duruyorsun. Bir şey yaptın yok. Bir de yardımcı olacaksın.
Lütfen bize belgelerimizi geri verin. Evsiz kalacağız. Acılarımızı kutlamak için parti mi veriyorsunuz? Bu saçmalığa bir son verin. Gerçek amacınızı çok iyi biliyorum. Siz bize asla yardım etmeyeceksiniz.
Anne, ben gidip biraz yemek bulacağım.
Yemeği nereden bulacaksın?
Doları doğru söylüyor kızım.
Şey teyze, mabetten bir şeyler ayarlamaya çalışırım.
Mabetten mi?
Evet hanımefendi. Birlikte mabedin merdivenlerini temizliyoruz. İyi insanlar yardım ediyor. Ayrıca çelengi yapmaya da yardım ediyoruz. Dhaani, ben de seninle geliyorum.
Hadi gidelim.
Hayır, hayır, hayır. Bir dakika. Çok özür dilerim. Ben paranızın olmadığını bilmiyordum. Dhaani, neden bana söylemedin? Bir dakika bekleyin. Yemekleri ben ayarlayacağım.
Hayır hanımefendi, nereye gidiyorsunuz? Hiçbir şey yapmanıza gerek yok. Zaten yeterince yardım ettiniz. Her şey için size çok teşekkür ederim.
Hayır Dhaani.
Hanımefendi, siz Dani'yi boş verin. O eski kafalıdır. Ama biz farklıyız. Zamana ayak uyduruyoruz. Siz benimle gelin.
Lakshmi.
Lütfen gelmesine izin verin. Lütfen. Gidelim. Anladım. Yemek almaya gittin değil mi?
Acımasız biri olmadığımı kanıtlamak istedim, o kadar. Yeni arkadaşların artık anlamıştır. Beni kötü adam ilan ettiler. Aa, merhaba beyler. Bakıyorum da ayaklanmışsınız. Acıktınız mı yoksa? Neye bakıyorsun dostum? Yemekler çok lezzetli. Köşedeki restorandan aldım. İster misiniz? Çok güzel gerçekten. Hadi. Ne bakıyorsunuz öyle? Yemeği paylaşın. Yemeği istemediğini biliyorum. Çünkü sen çok onurlu ve gururlu bir kadınsın. Ama önce sana bir şey söyleyeyim. Yemeği kimseye sadaka olsun diye almadım. Senden borç aldığım parayla almıştım.
Saati hatırlıyorsun. Onu satıp da aldım yemeği. Hatta biraz para bile kaldı. Al.
Dullar evi senin yüzünden kapandı. Seni asla affetmeyeceğim. Ve bu yemek, bu yemek bile komplonun bir parçası olabilir.
Dur bakalım. Her şeyin de bir sınırı var ama. Yemeği bile komplo olarak görüyorsun sen. Yemek nasıl komplo olabilir ki? Sen gerçekten hastasın. Banaras'a bunun için mi gelmek istedin? Hoşuna gitti mi? Delhi'de kalmalıydık biz. Hepinizin canı cehenneme.
Bekle dostum. Bekle.
Viplav!
Hey dostum.
Viplav!
Neden böyle bir şey yaptın Dhaani söyle.
Hey bekle. Onları sokaklarda mı bırakacağım?
Başka ne yapacağız? Saçmalıklarını mı dinleyeceğiz? Aptal gibi konuşuyor işte, görmüyor musun? Evin kilitlendiğini sanıyorlar. Ama istersen hemen açtırabilirim, tamam mı? Açtırmayacağım. Bunu hak etmiyorlar. Zaten kararı da askıya aldırtmamalıydım.
Bak, e, sakin ol, tamam mı? Lütfen, lütfen sakin ol. Sana tamamen katılıyorum. Kız sana çok kaba davrandı. Ama bir konuda sana katılmıyorum. Bu işin içinde bir iş var, tamam mı? Yani şu anda burnuma çok kötü kokular geliyor.
Ne yani? Sen de mi bana güvenmiyorsun artık?
Hayır, sana tamamen güveniyorum. Ama şuraya baksana. Orada, orada dört iri adam duruyor. Ve biz iki kişiyiz. Ne yapacağız? Söyle, ne yapacağız? Nasıl yapacağız? Ya Viplav, burada ne yapıyoruz?
Evet. Bir planım var.
Çok iyi. Planı arka kapıdan uygulamak zorunda mıyız peki?
Duvardan tırmanıp eve gireceğim.
Heh, ne? Hadi yapma. Daşrat Tripati'nin torunu başkalarının evine girdi demezler mi? İnsanlar, insanlar ne derse o.
Boş ver insanları şimdi. Hadi bana yardım et.
Ama tamam.
Hadi. Hadi.
Aa, tamam. Şşt, şşt.
Ne oldu? Neden eğilip duruyorsun? Ne oldu bana söyle. Yoksa miden mi kötü oldu ha?
Hayır hayır öyle bir şey yok. Sadece biraz sırtımı esnettim. Sorun yok.
O, o ne? Ne? Sen bana yalan mı söylüyorsun? Bu para nereden geldi ha? Ver şunu.
Para benim, neden verecekmişim?
Parayı ver yoksa yumruğu yersin. Ver şu parayı.
Hayır, bu benim param.
Ver.
Hayır benim param, vermem. Hayır bu benim param.
Ver diyorum sana. Bu paralar nereden geliyor böyle? Şuraya bak.
İçeride hazine falan mı var acaba?
Ah, galiba evde çok para var. Hadi kapıyı açıp bakalım.
Evet, hadi hadi gidip bakalım.
Hadi. Para nerede?
Hani avlu bomboş. Nerede para?
Siz şu tarafa bakın. Ben de buraya bakacağım.
Hadi yürü.
Ne bakıyorsun öyle? Hadi şu beyazlıları al da içeri gel.
Herkes eşyalarını toplayıp içeri girsin.
Ah, Tanrı'ya şükür.
Tanrı'ya şükür.
Hadi. Ah!
Harikasın.
Hey! Durun!
Sizi uyarıyorum. Sizi öyle bir döveriz ki ayağa kalkamazsınız. Ne de olsa hepiniz kadınsınız.
Eh, hakareti kes. Sizin sopalarınız varsa bizim tanrımız var. Hadi gelin bakalım. Hadi gelin.
Bak ben de sopayla dövüşme sanatından biraz da olsa anlarım.
Ama ben vurmam. Öldürürüm.
Polisler geldi. Kaçın, kaçın hadi. Hadi, hadi, hadi çabuk olun.
Ne, bırakın bizi! Ne, bırakın dedim!
Bırakın bizi.
Evet, evet.
Hey!
Şunu da alın, şunu da.
Bir şey yapmadık biz.
Bırakın bizi.
Aynen. Yardımlarınız için çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz. Hı hı. Gerçekten iyi fikirdi Viplav. Tereyağından kıl çeker gibiydi.
Evimizi bize geri verdiğiniz için sağ olun. Size her şey için çok teşekkür ederiz efendim.
Aslında ben de teşekkürü hak ediyorum yani. Viplav'ın duvara tırmanmasına yardım etmiştim.
Kimse kapıyı açmayı kabul etmedi. Bizi kandırdılar efendim. Onlara rüşvet vererek açtırdılar kapıyı efendim. Bay Viplav kendini kadınların önüne attı. Onlar için dövüşecekti. Ama polisler geldi ve hayatımı kurtarmak için oradan kaçtı. Başka yolum yoktu efendim, özür dilerim.
Hmm.
Hikayen filmlerden bile daha ilginçmiş. Ne dönüyordu ona? Sürpriz son. Bu eğlenceli olacak.
Merhaba Bay Daşrat, nasılsınız? İşler karıştı peder. Polis evdeki adamlarımızı yakalayıp götürdü. İşin içinde şehirli bir kızla şehirli bir adam olduğunu duydum. Hepsini onlar yapmış peder. Hatta bazıları şu şehirli çocuğun sizin Viplav olduğunu söylüyor. Bay Viplav neyin peşinde efendim? Banaras'a dul kadınların davasını savunmak için geliyor. Şimdi de bir kızla beraber dolaşıyor. Bay Viplav'a nasıl göz kulak olacağım gerçekten bilmiyorum peder. Viplav herkesten bir sürü sır saklıyor efendim. Sürekli kızlarla dolaşıyor. <laughs> Kapattı.
Çok ağır, taşıma. Nereye koyayım bunu?
Ne yapıyorsun, kör müsün?
Hadi söyle bakalım. Olanlara mı kızgınsın yoksa derdin benimle mi? Açıklığa kavuşturalım.
Ha? Onca şeyden sonra bir teşekkürü hak etmedim mi yani? Neden susuyorsun? Söyler misin?
Tek derdin bu mu yani?
Evet, tek derdim bu tabii. Hemen söyle hadi.
O zaman iyi dinle. Sen canavarsın. Canavar. Canavar.
Bırak bırak ben yaparım.
Bırak Viplav. Dhaani halleder. Dhaani. Dhaani. Viplav'ın niyeti iyi. Bana güvenmelisin. Onu çok iyi tanırım. Kalbi gerçekten temizdir.
Hayır hanımefendi. Yanlış düşünmüyorum. Onun yaptığı her şeyin ardında başka bir neden var. Dullar evinin belgelerini de o hazırlamıştı.
Hayır Dhaani.
Bana baksana. Seni gerçekten anlamıyorum. Konuyu neden bu kadar uzatıyorsun söyler misin lütfen? Peşini bırakmayacak mısın hiç? Sonsuza dek böyle mi gidecek? Evet, bir hata yaptım, tamam affet. Aynı konuyu sakız gibi uzatıp duruyorsun. E unut artık bunu, olmaz mı? Bırak artık peşini. Ne zamandan beri aynı şeyi söylüyorsun? Sana bir şey söyleyeyim mi? Böyle saçma sapan şeylere tutunmaya devam edersen hiç mutlu olamayacaksın. Ayrıca çantanın yırtılacağını bilmiyordum. Sadece birkaç bilezik. Neden abartıyorsun? Pazardan yenilerini alırım, takarsın işte. Neden bu kadar abartıyorsun?
Avukat bey, bizim tüm hayatımız geçmişten ibaret. Geçmişi unutamayız. Bizimle konuştuğunuz zaman lütfen iki kez düşünün.
Ben de sen ne zaman araya gireceksin diye bekliyordum. Kafan çalışıyor mu bilmiyorum ama ağzın cidden laf yapıyor. Sence bundan keyif mi alıyorum? Sabahtan beri burada sizin için koşturuyorum sürekli. Ve yaptığım onca şeye rağmen bir teşekkür bile alamadım. Bir de bana canavar diyorsun. Kadın olduğun için şanslısın. Eğer yerinde şu an bir erkek olsaydı böyle konuşmana asla izin vermezdim.
Unutalım bunları avukat bey. Dhaani adına sizden özür dilerim.
Evimizi bize geri kazandırdığınız için size minnettarım. Şimdi sizden son bir isteğim olacak. Buradan gidin ve bir daha geri dönmeyin.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.